Ya sen nasıl bu kadar gerizekalı olabiliyorsun ben anlamıyorum ya. on ikiden beşi çıkartamıyorsun oğlum, bu kadar mı gerizekalısın sen? Ne için gidiyorsun sen okula? Ha?
Makbule, niye bağırıyorsun ya?
Al bak senin oğlunun mallığına bak, al. Bak bak ne yazmış öğretmeni bak. Heh, görüyorsun değil mi? <laughs> Öğretmeni bile artık ne kadar gerizekalı, edepsiz, terbiyesiz bir mal olduğunu yazıyor defterlerine.
İyi tamam, ben bir arayayım şu hocayı. Kimmiş o ya benim çocuğuma böyle laflar söylüyormuş?
Sen kimi aramayı düşünüyorsun Nurullah? Senin bu gerizekalı oğlun on iki eksi beş işleminin sonucunu yirmi beş diye buluyor. Aslında...
Ya Makbule, hepimiz insanız.
<laughs>
Ya insan bir hata yapamaz mı? Bir, bir hata yapıldığı zaman illa bir çocuğa bağırmak mı lazım?
Nurullah ben seni anlamıyorum. Dün çocuk bedenden, beden hocasından bir azar yediği için sen burada evde kemerle ağzını burnunu kırıyordun çocuğun. Şimdi ise matematikten on ikiden beşi çıkartamıyorsan bir şey demiyor musun? He?
Üf, ya Makbule yeter artık ya. Hep diyoruz çocuklara zaten. İyi okuyun, dersleriniz iyi olsun. Düşük not alıyorlar sınavlardan, ondan sonra da motivasyonları düşüyor çocukların. Gelecekleri berbat oluyor. Heh, bu arada Makbule, istatistiğe göre çok kötü okuyan çocuklar bugüne kadar iş adamları olmuşlardır. Biliyor musun? Hadi benim beynim şişti zaten. Bir çay koy lütfen. Hadi bir çay koy.
Bak sen şuna ya. Bir kere ensene bile vurmadı, bir laf bile etmedi sana ha. Buna bir şey oluyor ha senin babana. E çünkü kendisi çözdü, ben çözmedim anne.